Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Yevme terel müminine vel müminati yes'a nuruhum beyne eydihim ve bi eymanihim. Büşrakumul yevme cennatin tecri min tahtihel enharu halidine fiha. Zalikel fevzul azim. Allahu Zülcelal ayeti kerimede şöyle buyuruyor. يَوْمَ تَرَى الْمُؤْمِنِينَ وَالْمُؤْمِنَاتِ يَسْعَى نُورُهُمْ بَيْنَ أَيْمَانِهِمْ وَبَيْنَ أَيْدِيهِمْ وَبَيْنَ أَيْمَانِهِمْ. Kıyamet günü öyle bir gündür. Sen mümin ve kadın ve erkek olarak müminleri onların nuru onların önünde ve sağında görüyorsun. Büşrakumul yevme cennatin tecri min tahtihel enhar. Size müjde olsun bir cennetle onun altında nehirler akıyor. Halidine fiha, devamlı orada yaşayacaksınız. Zalikel fevzul azim. Bu çok büyük bir kurtarmadır buyuruyor Allahu Zülcelal. Eğer insan Allahu Zülcelal ona verdiği akılle ve Kur'an-ı Azimüşşan ayetleriyle ve hükmüyle düşünürse hakikaten o kadın ve erkek mümin olan kimseler kıyamet gününde onların önünde bir nur olarak sağında onları cennetle müjdeleniyor. Hakikaten çok büyük bir kurtarmadır o gün. Bakmayın böyle dünyada rahatız, soru yok, cevap yoktur. Fakat önümüzde öyle bir olay vardır, öyle bir olaydır. Ancak Allahu Zülcelal biliyor. Ne kadar anlatırsak anlatamıyoruz onu. Onun için bir gün bir evliya kendi cemaatini toplamış, akrabalarını, cemaatini demiş, eğer ben öldüğüm zaman iman alameti benim üzerimde görürseniz bu malımı şeker, tatlı yapın deyin, bunun düğünüdür bugün, bayramıdır. Dağıtın millete. Eğer iman alametini görmezseniz benim üzerimde, beni bir çukura atın, köpekler beni yesinler. Daha iyidir.
Çok akıllı olarak düşünüyor. Yani insan cehennemlik olduğu zaman çok büyük bir azaptır, çok büyük bir tehlikedir onun için. Bir de kurtardığı zaman imanla, Allah'ın rızasıyla, muhabbetiyle dünyadan ayrılırsa o da çok büyük bir kurtarma, azim bir kurtarmadır. Üzülüyorum. Bazı insanlar benim yanıma geliyorlar. Dünya sıkıntılarıyla şikayet ediyorlar. Sıkıntıya giriyorlar. Üzülüyorum. Allahu Zülcelal bazı insanları fakirlikle imtihan ediyor. Bazıları da zenginlikle imtihan ediyor Allahu Zülcelal. Ne mutlu ona beyaz bir yüzle Allah'ın huzuruna gitsin yani. Çok büyük, azim bir imtihan içindeyiz. Çok sıkıntılar vardır. Dediğim gibi ne mutlu ona beyaz bir yüzle, imanla, Allah'ın rızasıyla, muhabbetiyle dünyadan ayrılan kimseye. İşte bizden öncekiler Allah onlara vermişti. Annemiz Ayşe gibi, İmam-ı Ali, İmam-ı Ömer, Ebu Bekir Sıddık gibi bunlar diyorlardı, keşke biz dünyaya gelmeseydik. Hatta Ebu Bekir Sıddık radıyallahu teala anh bir gün bir kuşu gölgene görüyor. Keşke ben senin yerinde olsaydım, ben senin gibi kuş olsaydım. Sen rahat oturuyorsun, gölgede yatıyorsun. Sana hesap yoktur, benim için hesap vardır. Fakat dünya sıkıntısı olsun, ne olursa olsun kendime ve size tavsiyede bulunuyorum. Dinimizi bırakmayalım, imanımızı muhafaza edelim. Çünkü geçecek saatlerimiz, günlerimiz, senelerimiz ne varsa bitecek. Bir gün bittiği zaman o an işte bitme zamanı bizim için çok mühimdir o. Eğer fedakarlık yapmış isek Allah için, fakir olduğumuz zaman şükretmişsek, zengin de Allah onu imtihan ediyor zenginliğiyle. Allahu Zülcelal ona verdiği o rahat mal verdiğiyle onu imtihan ediyor. Eğer zekatını vermemiş ise, maliyle denizlere çıplak olarak rakı içmekle geçirmiş ise, o mal onun için cehennem ateşidir.
Fakir de Allahu Zülcelal'e şükür etmese, asi gelirse ona karşı, hatta duyuyorum, nestaizu billah, çok üzülüyorum. Borçlarımı ödemeyinceye kadar namaz kılmayacağım, şöyle etmeyeceğim, böyle etmeyeceğim diye insanlar vardır. İşte Allahu Zülcelal her bir insanı, bazıları zenginlikle imtihan ediyor, bazıları da fakirlikle, bazıları da hastalıklarla imtihan ediyor. Bu imtihanları kazanmak lazımdır bizden geldiği kadar. Mümin içinde altın, mesela bazı altınlar var yirmi dört ayarlıdır, bazıları on iki ayarlıdır. O on iki ayarlı olan altınlar içinde bazı daha toprak vardır. Tam halis olmamış. Mümin de Allahu Zülcelal bazılarına fakirlikle o altın gibi onu böyle temizliyor. Bazıları hastalıkla onu temizliyor. Sıpsağlam, günahsız olarak yeryüzünde yürüyor bazı müminler. Onun için o imtihanlara karşı dayanıklı olalım. Benim Rabbim bana vermiş, ben razıyım ya Rabbi, sen ne şekilde bana davranırsan ben razıyım diye Allahu Zülcelal hamdü sana şükürde bulmamız lazımdır. Elhamdülillah, Allahu Zülcelal demek ki bize sevmiştir ki iman nuru ile bizi şereflendirmiş. İman bize vermiştir. Ondan sonra bu ahire zamanda tövbeyi de bize nasip etmiş. Eğer nefsimize uyarak bir günah yapmış isek de Allahu Zülcelal tövbeyi de bize nasip etmiş. Demek ki bize sevdiği için karşısına bizi tertemiz olarak götürecektir inşallah. Yalnız o kal, karşımıza gelen olan imtihanlara karşı biraz dayanıklı olalım inşallah. Azdır. Hemen geçiyor, bitiyor, bitecek. Onun için biraz dayanıklı olalım. Allah'a şükür edelim daima. İbadetimizi, zikrimizi, taatimizi yapalım bizden geldiği kadar. İyi kişilerle beraber oturup kalkalım. İyi kişilerle beraber oturup kalktığımız zaman mutlaka onlardan iyi şeyleri öğreneceğiz. Onlarda bir manevi koku vardır. O kokudan bizar biraz bize gelecektir.
Nasıl zahiri kokucuların yanına gittiğin zaman onun kokusu sana geliyor ise, manevi bir koku vardır Allah'ın dostların yanında, onlardan istifade ediyorsun. O kokulardan da sana da gelir. Kötü kişilerle oturup kalkmak da tam onun aksidir. Dikkat edin, tecrübe edin. Dünya ehlinin yanına gittiğiniz zaman daima dünya ile meşgul olduğu için ve konuştuğu için dünya muhabbeti senin kalbine de giriyor. Rakı içenlerle beraber oturup kalktığın zaman bir gün, iki gün, üç gün ben de bir yudum içeceğim diyeceksin. Bu şekilde iyi kişilerle, kötü kişilerle beraber meselesi böyledir. Mutlaka ne kadar iyi olursan ol, onun yanına gittiği zaman onun pis kokusu sana gelecektir. İyi kişilerin yanına gittiğin zaman da onun manevi kokusu, güzel bir koku sana gelir ve ondan istifade etmek suretiyle Allah'ın muhabbeti, Allahu Zülcelal'a karşı olan ibadet, zikri hakkını yerine getirmek için bir manevi olarak güç gelir sana, nasip olur sana. Bizden geldiği kadar Allahu Zülcelal'le murakabeli olalım. Ne yaparsak Allah için yapıyorum dememiz lazımdır. İstersen bir taş yoldan al, bir çubuk, bir diken yoldan al, ne kadar ufak bir sevap olursa da dahi Allahu Zülcelal çok azim olduğu için, onun için yaptığın için Allahu Zülcelal'in yanında çok makbul olur. Sadece onun için yapalım. Günahları da terk etmekle gene onun için. Zahiri insan nasıl vardır? Zahiri mikroplar yerine gittiği zaman, zahiri mikroplar aldığı zaman hasta oluyor. Hasta oluyor, oluyor, oluyor. Ta sekerat hale giriyor. Bazılarına böyle çaputu suya değdirip onun ağzına su koyuyorlar. O kadar hasta oluyor. Manevi olarak da insan öyledir. Bakmayın bazı insanlar bomba gibi yeryüzünde yürüyor ama manevi olarak sekerattedir. Bak bir şey yapamıyorlar. Namaz kılamıyor, oruç tutamıyor, zikir yapamıyor, günahlardan kendini muhafaza edemiyor. Nedir? Manevi olarak hastadır.
Günah yapa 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 sekerat haline giriyor. Allahu Zülcelal ayet-i kerimede buyuruyor. Kella bel râne alâ kulûbihim. Onların kalbin üzerine mühürlenmiş. Yani Kur'an, vaaz, nasihat daha ona menfaat vermiyor manasına geliyor. Onun için insan bir günah yaptığı zaman hemen onun ardında tövbe ve bir sevap yapması lazımdır ki o günahın tesiri manevi insanımıza zarar vermesin. Ne kadar yaparsak ibadet, zikir, taat Allahu Zülcelal için niyet, halis niyet için olmak suretiyle amel yaparsak o manevi olan insan güç alır. Devamlı ibadet, zikir, taat Allah için uğraşacak. Günahlardan da Allahu Zülcelal muhafaza olması için bir güç verir ona. Çünkü o ibadetle, o zikirle Allah ona sevmiş. Ona sevdiği için mutlaka günahlardan onu muhafaza edecek. İbadet ona nasip edecek. Onu kendi cennetine koymak için razı olmuştur çünkü Allah ondan. Onun için bizden geldiği kadar o manevi olan insanı, bizimle beraber o maneviyet olan insanı güçlendirelim onu. İbadetle, zikirle, taatle, günahlardan muhafaza etmekle, herhangi bir hata ile nefsimize mağlup olduğu zaman, bir hata yaptığımız zaman hemen tövbe edelim Allahu Zülcelal'a karşı. O günahı da sevap olacak. Çünkü Peygamber Aleyhisselatü Vesselam hadis-i şerifinde innemel a'malu bin niyati, ameller niyetledir. Sen burada namaz kılıyorsun, bu cemaat beni görsün diye senin hiçbir menfaatin o namaza karşı yoktur. Namaz kılıyorsun ama niyet Allah için değildir. Onun için Peygamber Aleyhisselam demiş, amel niyetlendir. Niyeti ilk önce kalbine koyacaksın. Ben Allah rızası için bunu yapacağım. Allah rızası için de bu günahı yapmayacağım dediğin zaman o sevaplar hepsi makbul olur ve senin o manevi insan güçlenir. Daima arka arkaya ibadet yapacaksın. Allah nasip edecek. Günahlardan da Allah seni muhafaza edecek. Şeytan da dahi niyete zarar veremez. Niyete karışamaz. Allah için olan niyet, çünkü şeytanın ameli iptal etmesi için çok zayıftır. Vesvesedir. Başka bir şey yok. Bir şey yapamaz.
Allahu Zülcelal ekremel ekremindir. Onun için bir şey yapmak istediğin zaman Allah seni şefkatle ve merhametle kucaklayacaktır inşallah. Nasıl dünyada bir insan zahiri olarak sana bir ikramda bulunuyor, bir şey veriyor, sen Allah razı olsun, teşekkür ederim diyor isen, Allahu Zülcelal ekremül ekremindir. Bütün mertlerden daha merttir. Rahim olan şahıslardan en erhamur rahimindir. Ne dersen Allahu Zülcelal'in ki her şeyden daha üstündür. Onun için, onun için sen böyle bir şeyler yaptığın zaman nasıl insan teşekkür ediyor karşısındaki olan ona iyilik yapan şahse, sen de Allahu Zülcelal için böyle ameli salih yaparsan Allahu Zülcelal de seni o lainden, şeytandan, vesvesesinden seni muhafaza edecektir. Senin ameli iptal gücü yoktur ona karşı.